Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Spider-Man oynayacağız. Şimdi bundan bir ay kadar öncesinde Spider-Man için bir serbest takılma videosu yapmıştım. dört yüz elliye yakın izlendi. E, yani benim için gayet iyi bir sayı olduğu için bari yeniden yapayım dedim Spider-Man için serbest takılma videosu. Bu arada Miles Morales'i de alırsam yapacağım serbest takılma videosu onda da. Burada backpack varmış. Onu bir alayım. Şu duvarda galiba değil mi? Şu çantayı alalım, ondan sonrasında suç falan varsa bir bölgede. Onlara bakacağım. Landmarklar falan var. Çoğunlukla ben hiçbirini yapmadığım için bu oynayışımda. Yani oyunu en son bitirdiğimde. Burada landmark var. Ha şöyle.
Cool window, but I always get the feeling something strange.
Tamam, bunu aldım. Bu bölgedeki landmarklar beş taneymiş. Birisini tamamlamış oldum. Orada suç varmış üç yüz metrede. O suça bir gideyim. E umarım adam dövmeli bir şeydir. Araba falan olmasın. Sable'lar mı?
Thank God. Demons have rigged explosives all over the build the secondary device.
Ha, bomba mı? Tamam ya, bomba e, şey yapmamız lazım.
Got it. Keep your men back. I'll radio when it's clear.
İmha etmemiz lazım. Şurada demonlar bomba yerleştirmişler. Ulan niye çıkamıyorum ben bu duvara bu arada? Heh. Al şu demonları. Uf, bu güzel indi. Gerçi Spider-Man'ı bayağıdan beri oynamadığım için hamlamışımdır biraz.
You guys really your M O, don't
Dur. Bu gitti. Uç bakayım sen. Dur, vurma. Bu arada base'lere falan da gitsek, yani outpost falan da temizlesek aslında oyunda güzel olabilir. Sonunda full adam dövüyoruz ne de olsa. Şunu bir alayım. Oo, böyle miydi ya? Of, bu mini game'ler. Şöyle. Kaç olması lazım? iki mi? Bu oluyor mu? Evet. Şu var. Bunu çevir. Bundan da bir düş, iki olur zaten. Şöyle düş ama bir tane daha koyacağız. Öyleyse oraya üç mü yerleşiyor? Yok, iki. Bunda iki varmış. sıfır oldu. Buna beş mi? Koy beşi. Tamam. iki tane mi daha var? Şurada. Şunu kapat. Ee, diğeri çatıda mı? Dur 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 dur. Sniper al. Daha var galiba birkaç tane. Dur. Şuradakini al. Sıkma bana. Biri gitti. Sniper var hala. Nerede? Şu diğer bombaya gitsem ben daha iyi olabilir. Bir dakikası var bombanın çünkü. Dur. Nerede? Bombayı alacağım. Şunu kapattım.
Can't leave those snipers.
Dur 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 dur.
They could go after the police.
Şurada var mı? Buradakilerin hepsini temizlemişim. Diğer çatıda var. Bu çatıya yürü. Aşağıda var bir tane ama onu sonra alırım. Şuradakilerini alacağım. Al şunu. Bu arada o diğer çatıyı temizlememe rağmen neden hala gösteriyor şunları? Ha, bu tamam. Glitch falan oldu herhalde, hala şunları gösteriyor.
You and your men take care.
Harbiden glitch oldu şu an herhalde. Neyse. Onun güncellemesini yapmamıştım, o yüzdendir. Ee, başka ne var? Şu Harry'nin zımbırtısından vardı. Onları yapmak istemiyorum. Şu anda geçen bölümde yapmıştım. Buralarda outpost falan var mı? Outpost yakında bir yerde. Şurada var.
Fisk'in yerlerinden birisi gözüküyor. Şu taç simgesi herhalde oydu. Şu taraftan bir gideyim, o çantayı da alayım. Bari yol üstünde kalıyor herhalde. E, çanta orada. E, Outpost'u onun arkasında kalıyor. Aha. Suç var. Dur arabayı. Sable'lar mı ya? Peki biraz da Sable dövelim öyleyse.
All that heavy ordnance for me?
Gelin. Bunlar zor inecek ama.
Well, clearly Silver Sable buys these guys in bulk.
Dur be. Bomba. At kafasına. Sen git. Oo, ikinci arabayı da getirmişler. Hayır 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 hayır. Can nasıl doluyordu tamam. Dur be. Gadget kullansam ya ben. Değil mi? Web shooter kullanayım. İşe yaramadı. Gadgetlar. Bomba. Attım ama nereye attım onu bilmiyorum. Dur şuradakini ağlamışım. İn be. Tamam o gitti. Şu var, Allah. Öleceğim. Ölme. Ölme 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 Spider. Ölme ölme ölme. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. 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 Dur lan. Allah kahretsin. Şuradaki tepedekini almam lazım, onu fırlatabiliyordum. Dur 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 dur. Allah dur ya, dur dur dur. İn sen. İndirme. Şu yerdekini indirmişim. Oh shit. Bu ne ya, dur. Şunu. Lan sen niye sıkıp duruyorsun bana? Benim de derdin ne ya? Ulan. Sable'lardan nefret ediyorum ya. Çok zorluyorlar. Ve bomb. Ve bomba attım ama bir boka yaramadı. Peki dur. Dur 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 dur. Ne oluyor ya? Örümcek, elektrikli vebal. <laughs> Böyle daha iyi. Elektrikli web çok daha işe yarıyormuş da ikisini de mi kullandım ben? Dur be, nereye sıkıyorsun sen, dur. Hadi. Son bir tane mi kaldı? O araç büyük ihtimalle o. Bekleyeceğim biraz canım dolsun. Nerede o? Şu tepedeki şeyi indirmem lazım benim. Şunu işte al. Tamam. Gitti. Ee, peki bir tane crime token verdi. Ee, ben nereye gidiyordum en son? Nerede? Outpost. Level atladım. otuz yedi oldum. Şuradaki çantayı alayım. Çanta şurada hemen. Onu alayım. Outpost da orada kalıyor. Dur. Suya inme. Çanta.
Şurada. Tamam, o tamam.
Folks, I've heard a lot of praise for Spider-Man lately, and I'm not saying it's entirely after all,
Şimdi Outpost'a gideyim bir. on dört tanesini bulmuşum elli beş tane çantadan. Outpost şurada. Biraz daha adam döveyim bari. Peki.
Sweet dreams.
Jameson'ın şehriymiş.
You're here.
Biraz gizlilikle mi ilerlesem acaba? Şimdi şurada var.
What else is new?
Bu pek mantıklı olmadı değil mi? Dur. Şunu alırım ama safe'miş. Şimdi iki tane daha gördüm ben. Şurada var. Orada da var. Diğer tarafta da görmüştüm. Dur bir. Safe'sin değil mi sen?
Knew about.
Evet. Onu aldım. Spider-Man gizliliği çok sıradan. Pek eğlenceli değil ama olsun. Biraz gizlilikle indireyim bunlar çünkü baya fazla adam oluyor bu outpostlarda. Sniper'ı almam lazım. Git şuraya, oradan tepeye çıksam. Geç şöyle. Şu save zaten, al şunu. Tamam, Stealth Takedown'la üç sniper al diyordu. Onları hallettim. Daha fazla crime token verecek ama orada üç tane var. Onlar görürler, çok fazlalar. Burada bir tane yalnız olan var. Diğer tarafta bir tane yalnız olan var. Sen bir gel.
Nighty night.
Sen de bir gel. Sen de bir gel. Bu daha eğlenceli ya. Vuruş hissi falan çok iyi bunda. Öps, orada iki tane var. Öyle olmaz. Evet, olmaz, dur. Dikkat dağıtsak. Kafasına indirsem. O güzel. İkisini bir anda aldım. Wave iki oldu. Ve beni fark ettiler şu an. Gizlilik bunlara da bir yere kadar işe yarıyor. Ops, roket. İn bakayım. İnin hadi. Wave beşte sanırsam bitiyordu bunlar. Ama gitgide de daha fazla adam gelecek. Roket atarlıyı ben bir alsam. Spidey şuna. İn sen. Çok sıkıntı çıkarıyorsun yoksa. Vurma. Beni canlı veyahut da ölü alacakmış.
You guys are late.
Wave üç oldu.
Don't worry. I got plenty of face kicks left.
Dur. Roket atarlı nerede? Roket atar. Allah belanı yedim ya roketi kafama. Dur. Roket atarlı nerede? Roket atarlıyı bulmam lazım. Aha, şurada işte. İn sen. Önce bir roketleri alsam çok daha iyi olacak. Nereye vuruyorsun ya? Niye vuruyorsun bana? Vurma, ben tam şunu alacaktım. Wave dört oldu.
More guys? I don't have this many friends.
Git. Şurada e, kalkanlar geldi. Şurada var.
And that site's been getting deliveries from
Dur, şuradaki roket atarlıyı da al.
They're moving drugs, huh?
Bu tamam.
Not for long.
Gerçi bunlar çok fazla gelirlerse elektrikli web atsam onlara çok daha iyi olabilir. Sen de in be. Çarpıldı. Bu tamam. Bomba mı atmışlar ya? İndin. Daha bayağı bir var. Web at şuna.
More of them.
V beş oldu.
Isn't here. You could have just bailed.
Tamam. Çarpılıyorlar. Bomba. Patlattın mı? Roket atarlı nerede? Karşıda. Binanın üstünde çok büyük ihtimalle. Dur, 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 dur. Roket atarlıyı al. Kafasını ağladım. Sen bir in. Tamam. Fazla kalmamıştır herhalde diye umuyorum.
Reinforcements again?
Final wave oldu. altı taneymiş. Dur.
Clown cars.
Sniper var. Üf, durun lan, durun. Vurma. Tamam. Daha geliyorlar bu tarafa. Nerede? O tarafta. Gel sen bir. Dur lan Spidey, ne yapıyorsun? İn roket atarlı. İnmemiş bu arada. Şunu bir alayım bari. Sonra roket atarlıyı alsam. Gel sen bir gel. Roket sallayıp duruyor bana deminden beri. Dur, bombayı fırlat. Sıktı ama bana. İn hadi. Tamam. Dur, geliyor. Ulan be. Ee, bombasını at bakayım şuna. Son musun sen? Galiba sonsun, evet. Ee, Fisk'in hideout'unu tamamladık. Tamamdır.
Yuri, I got a bunch of incapacitated.
Bundan dört yüz X P verdi neredeyse. Peki, iki tane base token verdi bunlardan. Şimdi bakalım ne var yakınlarda bir yerde. Şurada landmark var. Şu landmark'ı da bir alayım, ondan sonra videoyu bitiririm. Landmark, e, şunun önünü herhalde benim fotoğraf çekmem lazım. Evet, şöyle oldu.
Love that shot.
Tamamdır. Orada bir tane outpost varmış gerçi, Demon Outpost'u. Ama o kalsın. Bir tane outpost yeter çünkü bayağı uğraştırıyorlar tamamını temizlemesi. E, bu video için bu kadarlık yeter Spider-Man oynamak. Burada videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Protect my innocence without an alibi.